Değerli dostlar, Doğu cephemizde olumlu gelişmeler yaşayabilir miyiz? Büyük bir olasılıkla yaşayabiliriz. Yani Ermenistan-Azerbaycan ilişkisi üç yıllık süren savaş, otuz iki yıl öncesindeki e, işgalden sonra belli bir noktada e, bir uzlaşmaya varır mı? Esasında Bakü ve Erivan'da esen genel hava artık Kafkasya'da bu cephenin bir an önce e, sonlandırılması ve bir barış anlaşmasının doğması yönünde. Bu çerçevede baktığınız zaman Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Paris Barış Konferansı çerçevesinde yaptığı açıklamalar dikkat çekiciydi. Nikol Paşinyan yine Azerbaycan'ı suçladı. Yine bir takım laflar etti ama sonuç itibariyle söylediği lafların orta yerinde farklı bir yaklaşım vardı. O da şuydu. Yani ben her şart altında artık bir e, barışa hazırım. Ve şöyle dedi, Avrupa Birliği zemininde belirlenen bir e, anlaşma çerçevesinde bu anlaşma olabilir. Üç maddeyi yeter ki adam gibi uygulayalım dedi. Bir, bin dokuz yüz doksan bir Alma-Ata Deklarasyonu çerçevesinde Ermenistan'ın toprak bütünlüğünün Azerbaycan tarafından kabul edilmesi. Araya bir parantez açtı. Baktım, ee, bu konuda Azerbaycan bence son dakikayı bekliyor. Çünkü o parantezde dedi ki biz de de Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü Karabağ dahil kabul ettiğimizi defalarca söyledik ama Azerbaycan Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü ve toprak kabiliyetini e, kabul ettiğini tam olarak bir türlü ifade etmiyor dedi. Olabilir mi? Olabilir. Sonra da devam etti. Azerbaycan e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son dönemlerde e, sözünü ettiği ve çok çok sık gündeme getirdiği Batı Azerbaycan kavramı acaba bize karşı yeni bir savaşın yeni bir planı mı diye düşünmeden edemiyoruz dedi. Bu bir paranoya mı? Paranoya ama bence bütün bu sözleri nerede ediyor? Paris'te ediyor. <laughs> Değil mi? Batı'nın göbeğinde ediyor ve Batı'ya diyor ki bakın bu Azerbaycan bu kadar benimle uğraştı son üç yıldır. Şimdi de böyle bir laf ederek beni tehdit ediyor. Siz ona göre tedbirinizi benim çevremde alın.
Bu o, o onun manası bu. Ee, sınırların net olarak belirlenmesi ikinci madde, yani şeylerin çakılması. O galiba işin en kolay yönü yani sonuç itibariyle eski Sovyet e, Genelkurmay e, şeyleriyle e, haritalarından fayda, faydalanılarak yapılacak. Üçüncüsü de çok enteresan. Ulaşım koridorlarının ilgili devletlerin egemenlik hakları çerçevesinde açılması. Yani diyor ki ben Zengezur'u da açarım ama buna koridor derseniz açmayacağım. Bunun adı yol olsun. Benim ulusal egemenlik alanımda olduğu için bir başka güç, mesela Rusya veya Avrupa, bir başka güç tarafından asla böyle bir güvenlik garantisi sağlanmasın. Ben Ermenistan devleti olarak bu yol üzerindeki bütün seyir seferi güvenliğini e, şey yaparım diyor. E, sağlarım. Bunu da kabul ederlerse biz diyor bu üç maddenin gerçekleşmesi halinde bu anlaşmayı imzalarız. Böyle bir açıklama yaptı. Tabii işi egzajere eden bir sürü, yani egzajere abartı, kusura bakmayın. Abartan böyle bir sürü de laf etti. Mesela şu anda diyor Azerbaycan yüzünden beş yüz bin Ermeni, bakın yani bakın. Kelimeleri seçerek kullanacağım. Nefret suçu işlemek istemiyorum. Ve asla da istemem zaten. Yani ben bir millete kaba saba konuşacak bir karakterim olmadığını artık siz de biliyorsunuz. En kızgın anımda bile ama yani bunu, bunu söylemek için ne olmak lazım? Diyor ki beş yüz bin Ermeni, Ermeni doğup büyüdüğü evinden uzakta yaşıyor. Ben de düşündüm ya, dedim zaten maksimum yüz yirmi bin Han kentindeydi ama bunların hepsi orada doğup büyümemişti ve o civardaydı. Bu beş yüz bin nereden çıktı anlatıyor. üç yüz altmış bin Ermeni doksanlı yıllarda Sumgayit başta olmak üzere Azerbaycan'daki Ermeni kentlerinden kaçmak zorunda kaldı. Şu anda Azerbaycan'da iyi kötü Ermeni bulabilirsiniz arkadaşlar. Ermenistan'da bir tane bile Azeri, Azerbaycan Türk'ü bulamazsınız. Bakın bin dokuz yüz seksen dokuz Tiflis, yanımda Tiflis istas-, tren istasyonu. Şeyden binmişim, e, Batum'dan Tiflis'e gelmişim. Tiflis'ten de şeye geçeceğim, Bakü'ye. Sene bin dokuz yüz seksen dokuz, Sovyetler Birliği var. Yanımda değerli Azerbaycanlı gazeteci arkadaşım e, Fazıl Abbasov. Tiflis Garı'na geldik. Birebir anlatıyorum. Tiflis Garı.
Aynı böyle İkinci Dünya Savaşı filmleri gibi bir görüntüyle karşı. Hani vardır ya Naziler, işte trenler, kurt köpekleri ama onların yerine Kızıl Ordu askerleri almış. Bir peronda bir sürü insanlar böyle ellerinde sepet, tavukları, köpekleri, çocukları, böyle bir mülteci grubu burada, bir mülteci grubu da burada. Ermeniler Karabağ'a saldırmış, savaş çıkmış. E tabi o savaşın orta yerinde Azerbaycan'ın toprakları işgal edilirken siz Ermeni olsanız orada oturmaya devam eder misiniz? Veya tam tersi Azerbaycanlı olsanız Erivan'da oturmaya da... Ha, Fazıl'a dedim ki bu nedir? Bak dedi bu taraftakiler var ya dedi. Çok kalabalık ama. Binlerce insandan bahsediyorum. Kızıl Ordu araya girmiş. Sessizlik var. Büyük bir sessizlik. Bunlar dedi Ermenistan'dan Azerbaycan'a gelen Ermenistan'da doğmuş büyümüş Sovyet vatandaşı Azerbaycan Türkleri. Bunlar da dedi tam tersi Azerbaycan'da doğmuş büyümüş Sovyet vatandaşı Ermeniler dedi. Bunlar dedi şimdi böyle gidiyorlar. Şimdi üç yüz altmış bin kişi diyorsun ha. Sadece Karabağ'da, sadece Karabağ'da işgal nedeniyle bir milyon insan doğup büyüdüğü yer, bırak Ermenistan'dakini. Ermenistan'dakiyle beraber iki milyon Azerbaycan Türk'ü doğup büyüdüğü topraklardan koptu. İşte bu. Bizim bütün meselemiz bu. Bunu rahat yapıyorlar. Rahat konuşuyorlar. Ondan sonra da yüz beş bin Karabağ'dan geldi. Ey tamam tamam. O da yüz yirmi bindi, birdenbire yüz beş bine indi. Neyse. Sonuç itibariyle e, İlham Aliyev'den ve e, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan zaten bu yapılan iddialara ve açıklamalara net cevaplar verildi. Fakat e, Charles Michel şu anda hem Erivan hem de Bakü hattında çok ciddi bir diplomasiyi devreye sokmuş vaziyette. Bu anlaşmanın Brüksel'de yapılmasına çalışılıyor. Ee, Paşinyan ben daha henüz Brüksel'den bir davet almadım diye açıklama yaptı. Sanıyorum daha henüz benzer bir davet e, şeye de ulaşmamıştır ama alt düzeyde yürütülen çalışmalar sonucunda Aralık iki bin yirmi üç Charles Michel, Nikol Paşinyan, İlham Aliyev Brüksel'de buluşuyorlar ve büyük bir olasılıkla bir imza olacak orada. Bakacağız. Hoşça kalın.